Kendi hayat hikayemi anlatacağım.
Okuldan falan filan mı?
Aynen.
Eski kız arkadaşlardan, babadan yediğin azarlardan falan filan mı?
<laughs> Yani daha çok kafa karışıklığıyla ilgili. Çok kafam karışık. Yani bakın karıştı mesela.
Mustafa Topaloğlu'nu andırdı biraz. <laughs> Peki kardeşim, başarılar diliyorum.
Merhabalar.
Hoş geldin. İsim?
Yusuf Bilal Altıntaş abi.
Nereden geliyorsun Yusuf?
Diyarbakır'dan geliyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Okul bitti abi, üniversite bitti. Şimdi yüksek lisans öyle. Yüksek lisans yapıyorum yani.
Kaç yaşındasın?
27 yaşındayım. Stand-up yapacağım bu akşam.
Senin lisans bayağı yüksek olmuş yalnız.
Efendim abi?
Okul bitmiş, lisans da bayağı yükselmiş. 27 olmuş ya yaş.
<laughs> Ay vallahi gitmiş ya. Aynen.
Evet. İyi, güzel. Ben de yıllarca okudum. Güzel bir şey.
Evet. Başlayabilirim.
Stand-up yapacaksın.
Evet, stand-up yapacağım.
Stand-up yaparken sonuçta 1-0 mağlup başlarsın. Onun farkındasın değil mi?
Evet.
Yani tanımamış olmanın verdiği esprilerde belli zorluklar oluyor seyirciye geçirmekte, değil mi?
Evet abi, çok zor.
O zorluğu yaşayacak mısın birazdan?
Yani bir güldürmeyi planlıyorum.
Hiç güleceğiz gibi gelmedi senin yüz şeklinden.
Sen heyecanlı mısın çok?
Rahatım abi, dürüst olmak gerekirse. İyiyim. Yani kendimi hikayemle anlatmak isterim, öyle söyleyeyim.
Süpersin.
Tamam.
Sahne senin, buyur.
Merhabalar herkese. Dediğim gibi ben aslen Diyarbakırlıyım. Ve çok kafası karışık bir insanım. Gerçekten kafam çok karışık. Mesela böyle sahneye çıktığım zaman istiyorum ki memleketimi karizmatik bir şekilde söyleyeyim. Diyarbakırlıyım diye. Ama olmuyor çünkü memleket uygun değil yani. Kimse inanmıyor. Mesela şöyle bir Diyarbakırlı göremezsin yani. Nerelisin? Diyarbakırlıyım. Ne? Nerelisin? Diyarbakırlıyım ben. Kimse inanmaz. Ya da şöyle bir Diyarbakırlı yoktur şairane. Nerelisiniz? Ah moruk. Aslen Diyarbakırlıyım. Bu da en yakın arkadaşım Maho. Maho aslen Urfalı. Bu da canım sevgilim Ayşo. Gel kız buraya. O da Şırnaklı. Alo, ne var? <laughs> Evdeyim, köydeyim. Kimse inanmaz. Çünkü insanlarda beklenilen şey şudur. Nerelisin? Diyarbakırlıyım. Kesinlikle Diyarbakırlısın, inanırlar. Bunu sadece bizim taraf için söylemiyorum. Yani Türkiye'nin neresine giderseniz gidin şive var, ağız var, aksan var. Mesela şöyle bir İzmirli yoktur. Nerelisin? İzmirliyim. İzmirlisin. He, biz aslen İzmirliyiz. Hep böyle zeybek oynarız. Kimse inanmaz. Onun da doğrusu şudur. Ha İzmirliyim. Geleceğim gideceğim.
Aha tabii ki de Çiğdem. Buna inanırlar. Evet, dediğim gibi kafam çok karışıktı ve benim kafamı dedem karıştırdı bence. Çünkü bakıyorum böyle iki tane karısı var. İki karısı var. Ve ikisi de birbirinin aynısı. Şimdi hangisi benim nenemdi? Yani bu muydu, o muydu? Ben de katılmıyorum, tamam. İki kadınla evlenmek doğru bir şey değil ama hani sen madem bir tane almışsın. Hani iki tane almışsın. Bari bir tanesini farklı al. Kafam karışıyor. Onların böyle 16 çocuğu var. O 16 çocuğun 10 çocuğu var. Açık büfe kuzenler. Gerçekten. Kuzenler açık büfe. İstediğinle tanış, istediğinle dertleş, istediğinle dedikodu yap. Ortalık böyle karma karışık. Mesela size örnek vereyim. Biz böyle tanışıyoruz. Merhaba kuzen diye. Çünkü kalabalıkta ilk defa karşılaşıyorum. Bir gün gittim böyle tanışmaya. Dedim ki merhaba kuzen. Dedi ki ben senin teyzenim. Ne teyzesi? Sen benimle yaşıtsın. Benimle yaşıt bir teyzem var. Ve bizim aile Kızılderili gibi gerçekten. Yine benim kafa gidiyor. Kimsenin gerçek adı yok. Hepimizin böyle lakapları var. Anne diyorum bu kim, o diyor Keko. Büyük abi demek. Yanındaki Avdo, bu Mako, bu Ramo, bu Ayşo, bu Fato, bu Edey, İdey, Üdey. Edey, İdey, Üdey. Ama sonradan öğrendim hepsini. Hepsini çok seviyorum. Mesela en sevdiğim üçlü Edey, İdey, Üdey. Dedemin üç kız kardeşi. Diyorum bu sefer çözeceğim. Bu Edeydi, bu İdeydi, bu da Üdeydi. Bir yer değiştiriyorlar. Ulan hangisi Edeydi, hangisi Üdeydi ya? Gerçekten dedemin en büyük oğlu 60 yaşında, en küçük oğlu 5 yaşında. İnsan hiç amcasını parka götürür mü ya? Parka gidiyoruz, çocuğun da kafası karışıyor. Ulan diyor bu benim babam mı? Ben diyorum böyle amcam mı olur? Harçlık istesem verir mi acaba?
Ya sen benim neyimsin ya?
Ben senin yeğeninim. Ama en sevdiğim amcam o gerçekten. Son olarak ben annemden de şikayetçiyim. Onu da söyleyeyim. O da beni mesela sürekli eve çağırıyordu. Sürekli böyle. Oğlum eve, anne gelmiyorum. Oğlum hadi eve, anne hayır. Aramızda böyle sanki oğlum eve geç gelme adlı bir müzikal oyunu var. Şaka yaptım. Bir tane şaka yaptım. Normalde benim annem çok kötü çağırırdı gerçekten. Öyle bir bağırırdı ki bütün mahalle korkudan bize gelirdi. Mesela bizim mahallede en iyi eve çağıran Erman'ın annesiydi. Çok güzel çağırıyordu böyle. Erman neve, Erman uye, Erman uye, we love you. Ben de Ermanlara giderdim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.